Diyorlar. Ya bu hayatın gerçekliği oldu. Gençler fuhuş ve uçuruma gidiyorlar. Zina bataklığına düşüyorlar. Adına sevgililik diyorlar. El zinası var, göz zinası var. Bütün zina çeşitliliği yayılıyor. Zaten dizi ve filmler bunu alkışlıyor, bunu yayıyorlar. Nikahın olmadığı yıllar süren bir beraberlik maalesef bu toplumda, bu Müslüman memleketinde yayılıyor. Namazı soran yok, namusu soran yok, ahlakı soran yok. Evlilik sürecinde Allah yok, din yok, haram yok, mahremiyet yok. Ama şeytan var, ama içki var, ama Allah'ın yasak ettiği ortamların hepsi var. Ve sonra da huzur bekleniyor. Sonra da mutluluk aranıyor. Evleniyorlar, 6 ay sonra boşanıyorlar. Allah'ın olmadığı, meleklerin olmadığı bir ortamda huzur ne arar ki? Şeytanların alkışladığı ve yer mekan tuttuğu bir ortamda huzur nasıl olsun ki değerli kardeşlerim? Sonuç olarak boşanmalar artıyor ve zina da maalesef tavan yapıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kolaylaştırın, zorlaştırmayın diyordu. En bereketli nikah külfeti en az olandır diyordu. Ve yine bir başka hadis-i şeriflerinde eğer iffetli ve edepli bir genç gelip de kızınıza talip olursa verin. Eğer vermezseniz fitne çıkar diyordu. Onun parası yok. O fabrikada çalışıyor. Bu memur değil ki. Niye verelim? Namazı çok önemli değil. Kur'an bilip bilmemesi hiç mühim değil. Parası olsun. Zengin olsun, biz ona verelim. Eğer Müslümanlar böyle düşünürse bereket nasıl gelecek ki değerli kardeşlerim? Allah Resulü Aleyhisselam bir devlet başkanıydı. İnsanlığın en şereflisiydi. Kendi kızını evlendirdi Hazreti Fatıma anamızı. Çeyizinde ne vardı biliyor musunuz? Çeyizinde bir parça kadife vardı. Bir su tulumu vardı ve bir de yastık vardı. Ölünceye kadar da Allah Resulü Aleyhisselam dünyalık adına onlara hiçbir teşvikte bulunmadı. Sabredin ey Fatıma ailesi, ey Ali sabredin dedi. Ve o düğüne katılanlar şunu itiraf ediyorlardı. Biz Fatıma'nın düğününden daha güzel bir düğün görmedik. İsraf yok çünkü. Gösteriş yok çünkü. Millet ne der? Bize ayıplarlar. Bu yok. Allah ne der? Peygamber ne der? Bu vardı. Ve onların evlilikleri kıyamete kadar bize numune oldu. Öyleyse değerli kardeşlerim, mümkünse ellerimizi vicdanlarımıza koyarak